Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Khufra Yıldız Üyelik Kostümü çekilişinin sonuçlarını açıklayacağız. Çekiliş için 700 like istemişim ama 620 küsür like geldi, hiç sorun değil. 500 like'ı geçseydi bile yapacaktım. Şimdi hızlı bir şekilde çekiliş detaylarına geçelim.
Evet arkadaşlar, çekiliş videomuz bu. Hedefimiz 700 like'tı. 622 like'ta kaldık. Hiç problem değil. 500 like gelseydi bile ben bu çekilişi yapacaktım. Şunu da unutmayın arkadaşlar. Bu tarz çekilişler sürekli olacak. Eğer siz videoları beğenip yorum yapıp kanalıma abone olursanız daha fazla sayı artacak. Mesela bir yaparken 5 tane yıldız üyelik yapacağım. Benim için hiç sorun değil. Şimdi hızlı bir şekilde bakalım. Şöyle 431 kişi katılmış. Tamam, hızlı bir şekilde şöyle yorumumuzu kopyalayalım. Sitemize gelelim. Çekiliş aracına. Buradan şöyle YouTube'u seçelim. Linkimizi yapıştıralım. Hemen şöyle alta gelelim. Khufra. Ay yazamadım. Khufra Yıldız üyelik. Tamam. Asil üye bir kişi, yedek bir kişi. Asil üye yanlış katılım yapmışsa yedek kişiyi seçeceğiz. Ona geçecek hak. Hemen devam ediyorum. Uzatmaya da gerek yok. Şöyle yorumları getir diyelim. Bir kişi, yani her yorum bir kez saysın. Onu işaretledim arkadaşlar şurada. Evet, 431 yorum. Şöyle aşağıya doğru gelelim. Yorumlar nerede? Katılımcıları gördüğüm ama arkadaşlar buna gerek var mı bilmiyorum. Bakın şöyle aşağıya doğru ineyim. Hızlı hızlı ineyim. Bunlar artık az çok bildiniz. Hani video uzuyor falan biliyorum ama bazı kişiler de görmek istiyor kendini. Bazıları diyor yorumu sildim falan. Böyle şeylerle niye uğraşayım? Niye senin yorumunu sileyim kardeşim? Ha? Başka işim mi yok benim? Senin yorumunu neden sileyim? Şuna dikkat edin arkadaşlar, bu tarz çekilişlerde sürekli olacağı için başkalarının yorumunun altına ID ve sunucu numaranızı yazmayın. Tamam? Buna dikkat edin. Direkt yoruma yapın. Yorumunuzu direkt videoya yapın. Yoruma yapın ne ya? Devamını getir. Şöyle. Tamam abi, kapatıyoruz. Hemen şurayı 20 saniye yapalım. Heyecanlı olsun biraz. Çekilişi başlat diyorum. Evet arkadaşlar, bakalım kazananımız kim olacak? Şimdiden hayırlı olsun kazanana. Siz yeter ki kanalı takip edin. Videolara like atın. Varlığınızı hissettirin. Gerekirse ben 5 tane yıldız üyelik yaparım. Ne diyeyim abi? Bakalım, merakla bekliyoruz. Abu kazanan Abu oldu arkadaşlar. Doğru bir katılım yaptı. Eğer 3 gün içerisinde Abu bana ulaşmazsa Muhammed Önder kardeşimiz kazanacak. İkisi de geçerli katılımı yaptılar. Dediğim gibi Abu bana eğer ulaşmazsa Muhammed Önder kardeşimiz yıldız üyelik kostümünü alacak. Şimdiden hayırlı olsun. Biraz önce de belirttiğim gibi buna benzer çekilişler sürekli kanalımda olacak. Hatta sayılarını arttırmayı düşünüyorum ve sadece yıldız üyelik değil, yeni gelen kostümlerle ilgili de çekilişler yapmayı planlıyorum. Yeter ki kanala abone olun, takip edin, varlığınızı hissettirin. Ama kostümden ziyade kanalı sevdiğiniz için burada olursanız çok makbule geçer. Bir sonraki çekiliş videosunda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.